Milletin parasıyla kampanya yettikleri yetmedi. Bizim helal parayla astığımız afişlerin üzerine kendi afişlerini asmışlar. Biz de ne yapıyoruz onların afişlerine? Böyle yırtıyoruz.
Efendim, talihsiz bir olay yaşandı. Yaşanan olayla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, hani üzücü bir durum, basit bir durum işin aslı. E, afişle alakalı hani ben gidip de kendim aday olarak afişlerimi kendim yapıştırmıyorum. Bir teşkilatımız var ve daha çok genç arkadaşlar bunları yapıyorlar. E, yaparken de özellikle tembihlemiştim. Aman ha, kimseyi rahatsız edecek bir yere bir afiş yapıştırmayın diye. E, o videoyu gördükten sonra da sordum çocuklara. E, nereye astınız, niye böyle bir şey yaptınız diye. E, söyledikleri cevap şu: altında yırtık bir afiş parçası vardı, yırtıktı. Bu sebeple yaptık, yoksa sizin söylediğinizin dışına çıkmadık dediler. E, durum böyleymiş. E, yani diğer e, başkan adayının da yaptığı davranış sanırım e, kendisine onu yakıştırdı. E, diyecek bir şey bulamıyorum. E, hiçbir şey yapmasına gerek yoktu ama şunu da yapabilirdi. Arayıp, çünkü biz bu şehrin insanlarıyız. İki gün kaldı, seçim bitiyor. Seçim bitince birbirimizin yüzüne bakacağız yine. E, aynı mahallede oturacağız, aynı sokakta yürüyeceğiz. E, keşke böyle yapmasaydı. E, ama demek ki onu yakıştırmış kendine. E, talihsiz bir olay diyorum ben sadece.